Bu Polat Alemdar ayağıma dolandı.
Uzak durmak lazım bu adamdan.
Düşmanla uzak durmayacaksın. Ya satın alacaksın ya da yok edeceksin.
Memati, Erol Öznesim'le Uygar Kazaskeroğlu. Yarın bunları getirin bana. Bundan böyle kredi finansörünüz ben olacağım. Siz bana Torosların sıkıntılarını anlatacaksınız. Ben bu sıkıntıları halledeceğim.
Koçum, bu Toros Holding'in hisseleri, kağıtları mı ne varmış? Sen onları toplamışsın. Bize devredeceksin.
İbrahim, Selçuk Toros'a git, selamımı söyle. Hiç kredi mredi peşinde koşmasın.
Amca, bu resmen bizi satın almak demek.
Buyurun Ahu Hanım.
Ben teklifinizi değerlendirmek üzere bir araya gelebilir miyiz diyecektim.
Bu dünyada öldürülemeyecek kimse yoktur.